Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizler için hurmalı kurabiye tarif vereceğim. Hep birlikte yapımına başlayalım inşallah. Şöyle tereyağını koyalım. Arkadaşlar normalde 125 gram tereyağı oluyor ama ben birazcık daha az yapacağım. Şöyle birazcık yoğuralım. Bir yemek kaşığı da yoğurt koydum. Birazcık ezelim şöyle şekeri erisin içine. Şöyle bir tane yumurtamız var. Arkadaşlar ben hurmalı kurabiye diyorum ama yalancı Hatay kömbesi de diyebiliriz. Şöyle iyicene bir yoğuralım. Kulak memesi kıvamında olacak. Şöyle birazcık böyle top top yapalım. Daha çabuk yaparız böyle. Daha da şekil veriyoruz. Güzel oluyor.
Evet, şimdi arkadaşlar en keyifli yerine geçiyoruz. Şekil vermeye. Şimdi böyle top top yaptım hepsini. Bu şekil böyle bastırıyoruz. Birazcık düzlüyoruz. Şuradan birazcık hurma, tarçın var. İsterseniz ceviz de koyabilirsiniz arkadaşlar. Biraz elime bulaşıyor arkadaşlar. Hamura bulaşıyor ama pişince hiç fark etmez. Tadı gayet güzel oluyor. Arkadaşlar hamurum yumuşadığı için hurmayı koymakta biraz zorlandım ama yine de güzel oldu hamurum.